Arkadaşlar mendil çalışmamızı çok amaçlı yerde kullandığımızı söylemiştim. Ben bir örnek olarak da ayrıca mesela dar gelen bir tuniğimiz vardı. Bu dar gelen tuniğimiz arkadaşlar koltuk altından itibaren kol altından başladım. Ta etek ucuna kadar bu şekilde etek altına ne kadar genişlik vermem gerekiyorsa bu şekilde parçamızı koyarak mendil parçamızı e, kıyafetimin yan tarafına farklı yerlerine koyarak e, kıyafetimizin rahat giyilmesini sağlamak amaçlı kullanmış oldum. Yani bu tarzda çok yerde, çok amaçlı yerlerde de kullanma şeklimiz vardır arkadaşlar. Mendil çalışmasına başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle biz e, elimize bir ön bir de arka parça olarak aldık arkadaşlar. Şimdi biz bu parçanın ara kısmına istediğimiz ebatta, istediğimiz boyutta e, bir kumaş parçası koyacağız mendil çalışması yapmak için. Şimdi öncelikle ana bedenimizde ön ve arkamızda veya eteklerimizin e, yan dikişlerinde olur, ön tarafta olur, kuplu elbiselerde olur, kuplu eteklerde, parçalı eteklerde, çok amaçlı yerlerde arkadaşlar kullanabiliyoruz. Yani kuplu elbiselerimizde de çok şık, çok havalı duruyor. Şimdi bunun uygulamasına başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ön bedenimizi kestik. Şimdi nereye kadar koymamız gerekiyor? Biz öncelikle bunu ayarlıyoruz. Şimdi mendil parçamız için arkadaşlar istediğiniz genişte, istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Ben kendim klasik olarak arkadaşlar bakın bu şekilde katladım. Buradan bir üçgen parça alacağım arkadaşlar. Mesela genişlik olarak on bir santim diyelim. on bir santim diyelim. Evet. Şimdi boyut olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi elbisemizin, elbisemizin boyunun mesela ben buraya kadar istiyorum değil mi? Buraya kadar istiyorsam mendilimi de buraya kadar alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi buradan ben bir mendil için parçamı tam tamına üçgen olacak şekilde çiziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan mendil parçamızı kesip çıkaracağız. Mendil parçamızı arkadaşlar sabun izinden kesiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar mendil parçamızı düz yüzümüzü kumaşımızın düz yüzüne gelecek şekilde etek ucuyla birlikte birleştirerek iğneliyoruz. Sonuna kadar yapıyoruz ve şimdi dikmeye geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Mendil parçamızı dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar, etek ucuna kadar dikiyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar dikiyoruz arkadaşlar. Sabitleyici dikişimizi de yaptık. Şimdi arkadaşlar ütümüzü yapacağız. Şimdi bitmiş ütümüzü yapıyoruz arkadaşlar, dikişimizin ütüsünü. Evet. Şimdi biz aynı şekilde arkadaşlar dikiş payımız mendil tarafına kalacak şekilde tekrar ütümüzü yapıyoruz. Çünkü bizim burada bir baskı dikişimizin olması gerekiyor. Daha önceki videolarımdaki çalışmalarımda, cep çalışmalarımda da bu baskı dikişi anlatmıştım. Buradan biz arkadaşlar tam bir milimden dikiş dikerek baskımızı yapacağız. Dikiş payımız bu tarafa, yani mendil tarafına yatacak şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir milimden dikmeye başlıyoruz. Yani bu parçaya yapılıyor bu dikiş arkadaşlar. Ana bedene kesinlikle yapılmıyor. Bakın sonuna kadar geldik arkadaşlar. Evet, bir milimden bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir milimden dikişimizi baştan sona kadar yaptık. Şimdi aynı işlemi diğer taraflar için de uygulayacağız. Şimdi ütülüyoruz arkadaşlar baskı dikişimizi. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi, aynı işlemi buraya yaptığımız aynı işlemi şimdi diğer parçamızla buluşturacağız arkadaşlar. Yine kumaşımızın düz yüzü, düz yüzü, düz yüzüyle gelecek şekilde yine uç kısmından başlıyoruz. Bakın Evet, mendil parçamız altta kalacak şekilde. Bakınız, burun buruna gelecek şekilde. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın, sanki hiçbir işlem yapmamışım. Yani iki parçamı önle arkayı veya e, iki kupun arasını toplu e, iğneyle birleştiriyormuşçasına buluşturdum. Şimdi aynı şekilde buradan dikeceğiz arkadaşlar. Yine aynı baskı dikişimizi yapacağız. Başlıyoruz arkadaşlar dikmeye. Evet arkadaşlar, bakın burada yine parçalarımız aynı şekilde burada kalacak şekilde buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir işlem yapmamışçasına. Bakın arkadaşlar, ne kadar hoş birleşmemiz oldu. Şimdi aynı ütümüzü yaptıktan sonra baskı dikişimizi de yine aynı buraya yapacağız. Arkadaşlar bakınız, ütümüzü yaptık. Çok güzel bir şekilde bakın birleştirmemiz çok şahane oldu. Şimdi arkadaşlar burada yine aynı şekilde ana bedene değil de e, bizim buraya yine baskı dikişimizin aynısını bir milimden dikiş payımız ana bedene değil de bizim e, parçamıza, mendilimize gelecek şekilde baskı dikişimizi yine yapıyoruz tekrar. Tekrar arkadaşlar bakınız bir milimden dikişimizi dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ana bedene değil, tekrar hatırlatıyorum. Çok minik bir sabitleyici dikişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, sonuna kadar iniyoruz. Sonuna kadar indik arkadaşlar. Bakınız bir milim dikişimizi de sonuna kadar diktik. Şimdi arkadaşlar biz ütüsünü yaptıktan sonra altımızın baskısını yapmaya başlayacağız. Şimdi altın kenar temizliğini yapıyoruz arkadaşlar. Overlock olan overlock yapsın. Overlock olmayan da zikzak kenar temizliğiyle kenarını temizlesin arkadaşlar. Bu şekilde altını temizliyoruz. Overlock'ünü bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kenar temizliğimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Altından yarım santim içe kıvıracak şekilde baskı dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada ayağımızın birisi boşa düşüp birisi kumaşımızın üzerinde olabilir. Bakın arkadaşlar, altını bu şekilde bir milimden olacak şekilde baskı dikişimizi sonuna kadar yapıyoruz. Ütümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Alt tarafımızın baskısını da yaptık. Bir milimden. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim mendil çalışmamız bu şekilde tiril tiril oldu arkadaşlar. Bunu kendi kumaşından da kullanabilirsiniz. Farklı zıt kumaşlardan da kullanabilirsiniz. Mendil çalışmamız bitti arkadaşlar. Ama ben e, bu mendil çalışmalarını düz olarak kullandığım gibi e, farklı e, ütülerle mesela e, plikaşe görüntüsü, farklı ütü izleri vererek de bu görüntüyü farklılaştırabiliyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela şimdi arkadaşlar öncelikle e, orta kısımdan ütümü yapıyorum. Sonra arkadaşlar bu orta kısımla mendilimizin bir tarafını, daha sonra diğer tarafını bu şekilde alarak arkadaşlar bakınız bir plikaşe görüntüsü vererek ütülüyorum arkadaşlar, bakın. Evet. Şimdi mendil çalışmamız bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu şekilde mendilimin arasını görsellik olarak bu şekilde pileli olarak da kullanabilirim. Biraz öncesinde göz, gördüğümüz gibi düz şekilde ütüleyerek de arkadaşlar bu ütü izini yok ederek düz şekilde de kullanma şansımız var.